Aynen. <laughs> Maşallah maşallah. Arkadaşlar dün bir video paylaşmıştım. Biliyorsunuz bütün hayvanları kaybettik. Tosuncuğu ve ailesini tamamen kaybetmiştik. Köpekler katletti hayvanları. Bugün babam kümesi yaparken içeride yavrular bulmuş. Hem de 5 tane. Halen daha sütten kesilmemiş olan hayvanlarımızı. Anne tavşanımız, Karamel ismini verdiğimiz anne tavşanımız köpekleri saldırısı sırasında tavşanları saklamış. Bir bidon içerisine saklayarak üzerinde kapamış. İşte anne yüreği ya. Önce onları düşünmüş ve onları kurtarmış. Bugün ise elimizde gördüğünüz gibi 5 tane küçücük hayvan var. Babamla şimdi birlikte süt vermeye başlayacağız. Tabi bu videomuz belki biraz kısa sürebilir ama sizlerden yardım da isterim.
Vay.
Çünkü hayvanlarımız muhtemelen açlar.
Çok aşırı.
Tüylenmişler çok şükür. Tüylenmişler ama halen daha.
Heh.
Hah, acıkmış acıkmış. <laughs> Yani şeye çıkana kadar içireceğiz işte. Ne kadar içirmeliyiz, nasıl beslemeliyiz, bu konu hakkında daha çok detay beklerim sizlerden. Kaç milim yeterli olur? Tüylenmişler ama sütten kesilmemişler. Yani gözler açılmış hayvanlar.
Şu baba nasıl iyiyiz?
<laughs> Maşallah maşallah.
Azar azar verecek boğulur yoksa.
Aynen. Hepsine sırayla içireceğiz.
Biraz.
Tosuncuk çok güzel bir şekilde yavru bırakmış bize. Bütün sürüyü kaybettik ama yavrularımız var. Bu bizi çok sevindiriyor tabii ki. Ve mutluyuz arkadaşlar. Tamamen kaybetmemiştik. Kaybetmemişiz. Maşallah.
Sen itmiyorsun ya baba.
<laughs> Böyle arkadaşlar bütün hayvanları sırayla besleyeceğiz Allah nasip kısmet ederse.
Şunlar, bunlar neden ki? Dur bakayım şey.
Maşallah onu da gösterelim. Videomuzu kısa keselim. Daha detaylı çekim yapacağım sizlerle. Aynen. <laughs> Çok güzel.
Ha.
Süt hem. Süt. Süt.
Bu ne renk ya? Gri nasıl gri?
Değişik bir rengi var gerçekten de.
Haydi aç oğlum aç.
Bir tadını alsa, bir tadını alsam.
Haydi hadi hadi. Ha. Haydi.
Açmıyor, ağzını açmıyor.
Haydi.
Anne kokusuna alışmış ya.
Haydi. Hadi oğlum hadi. Heh. Heh. Hadi. Heh.
Oh, afiyet olsun. Tavşan yavrularımızı besliyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Heh.
<laughs> Aynen.
Haydi.
Harikalar Diyarı.
Ama bu da başka renk. Allah'ın renk.
Farklı farklı renkler var, evet. İnşallah bu şekilde sabah akşam besleyip bir süre biz bakacağız. Artık anneniz biz olduk.
Şş, bak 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 bak.
Acıkmış. <laughs> Yalnız bunları biz büyütürsek bize bir alışkın olurlar arkadaşlar. İnsana bir yakın olurlar muhtemelen.
Evet.
Bu da bizi çok mutlu edecek inşallah. İlerleyen süreçlerde o atlayıp sıçramaya bile başlamışlar. İnşallah ölmezler. Ne bileyim, bakmaya çalışacağız bir süre.
Ölmezler. Yok şimdi pamukları.
Şimdi evden mi besleyeceğiz bir süre bu?
Evet. Mecbur.
Aynen. Ben sizlere bütün detayları sırasıyla göstereceğim. Takip edeceğiz. Hepsinden haberdar edeceğim.
Şimdi kaynar su karıştırdım süte. Sade süt vermedim.
Hı hı, anladım. Başlangıçta. <laughs> Maşallah siz büyüyecek misiniz? Siz kocaman olacaksınız. Biz sizi besleyeceğiz, büyüteceğiz. Tatlı tatlı olacaksınız. Tamam, korkma korkma, gel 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 gel, korkma.
Bunlar illa bir boruna mı belirleyecek?
Ya bir borun bulsak aslında küçük mini biberon bakacağım internete ben. Varsa arkadaşlar tavşanlarımız için alacağız.
Zer zer zer.
Acıkmış. <laughs> Artık yeni anneniz biziz. Değerli arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hatta kümese inip orada da detayları gösterelim. Kafesimizi yaptık babamla. Babam yaptı, süper yapmış hem de. Orayı da gösterelim, sonra videoyu kapatırız.
Ay gelse giremez.
<laughs> Hadi kümese inelim. Gece gece iniyoruz şu an. Böyle aşağı doğru arkadaşlar kümese. Bu arada da konuşmak istedim. Bir anne yüreği <laughs> tehlike anında yavrularını tamamen saklayıp kendi hayatını hiçe sayıyor. Kendini feda ediyor. Yuvada tavşanlar olduğu için muhtemelen dışarı kaçan anne tavşanı da tabii ki köpekler ne yazık ki alıp götürüyorlar. Ama sonuç olarak arkada 5 tane tavşan bırakıldı. Umarım sağ salim büyütebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hayırlı olsun. Akşam saatlerindeyiz. Kümesteki son durumunu göstereyim. Etrafını tamamen koruma teliyle çevrilmiş durumda. Babam her şeyi dört dörtlük yapmış. Bu süreçte de işte yavru tavşanlarımızı buluyor. Babamın anlatmasına bakılırsa yavru tavşanları bulduğu zaman anne tavşanımız bidonun içerisine yavruladığı yavruların bidonun kapağını tamamen gömmüş otlarla ve birçok şeyle gece saatlerinde demek ki o heyecanla, o tehlike anında önce yavrularını düşünerek yavrularını saklamış. Bu videonun altına hepinizden çok güzel yorumlar bekliyorum. Bir annenin şefkati, bir annenin sevgisi, işte bir annenin gücü. Ne diyelim ki? Gerçekten de cennet anaların ayağının altında arkadaşlar.
Vallahi şükürler olsun. Çok mutlu olduk. Çünkü 5 tane artık yeni yavrumuz var. Bu yavruları ilk defa Harikalar Diyarı'nda yıllardır bakıyoruz ama ilk defa bir tavşan yavrusunu biz büyüteceğiz. Biz emzireceğiz. Bu konuda da yardımlarınıza muhtacız diyebilirim. O yüzden yardımlarınızı esirgemeyin. Ne bileyim, inşallah güzel olur her şey. Hamdolsun, şükürler olsun. Neyse arkadaşlar, o 5 yavrumuz burada olacaklar. Ve biz büyüttüğümüz için de eminim ki bizlere daha yakın olacaklar umarım. Sabırla bekleyeceğiz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın değerli arkadaşlar. Daha detaylı videolarda görüşürüz. Şu an akşam saatleri. Uzun deremizi böyle gece hiç çekmiş miydim? Şöyle bir bakın gökyüzüne falan, kümesimize de. Dağlar falan, taşlar, toprağımız. Evet, ülkemizin taşı toprağı altın diyorlar ya. Emin olun altın. Çok şükür. Kendinize çok iyi bakın. Harikalar Diyarı'nda farklı videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.